Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomda sizlere Türk Telekom Avea her çarşamba günü sil süpürden bedava kazanabileceğiniz hediyelere nasıl sahip olabilirsiniz? Bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Türk Telekom mobil uygulamasına giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Uygulama yoksa telefonunuzda bunu Play Store'dan indirebilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar yapmanız gereken sağ üst köşedeki kutucuğa tıklıyoruz arkadaşlar. Zaten sürprizimiz var butonu belirdi. Sağ üst köşedeki kutucuğa tıkladığımızda arkadaşlar karşımıza şu şekilde bir pencere çıkıyor. Ve sil süpüre tıklıyoruz arkadaşlar. Her çarşamba hediyeler dağıtıyor Türk Telekom. Mobil uygulamadan giriş yapıp. Şimdi bu çıkan bölümü aşağı yukarı hareket yaparak telefonumuzun ekranında kazıyacağız arkadaşlar. Bakalım bana ne çıkacak arkadaşlar. Şimdi kazımaya başlıyorum. Evet, biraz da heyecanlı oluyor arkadaşlar. Her çarşamba ben kazıyorum. 250 dakika hediye kazandım arkadaşlar. Bunu kazandıktan sonra telefonumuza ayrıyetten mesaj da geliyor arkadaşlar. Şimdi gelecektir mesaj. Evet, geldi 9333'ten. Dakika da çıkabiliyor. Bazen haftalık da çıkabiliyor. Günlük internet de çıkabiliyor. Haftalık internet, mesaj. Tamamen sürpriz arkadaşlar ne çıkacağı. Bu şekilde her çarşamba kazımayı unutmayın arkadaşlar. Sonuçta bedava. Kazımazsanız hakkınız bir sonraki haftaya devretmiyor. Hakkınızı kaybetmiş oluyorsunuz. Bir hafta beklemek zorundasınız. Her çarşamba düzenli olarak kazıyarak bedava dakika, SMS, internet kazanabilirsiniz. Güzel oluyor arkadaşlar. Benim internetim 1.43 GB'tı. İnternet çıksa daha iyi olurdu ama belki haftaya çıkacak. Tamamen şans arkadaşlar. Sil süpür çıkan dakika da gözüküyor. Kalan kullanımlara ekleniyor dakikalarım kısmında gördüğünüz gibi. Yani mevcut dakikanızdan değil de önce sil süpürden gidiyor. Bunu da belirteyim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesi için beğen butonuna basabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu tarz yeniliklerden de haberdar olabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Başka avantajlar da var. 40 TL yüklemeye 5 GB hediye gibi. Sonuçta TL yüklediğinizde neden 5 GB gelmesin? Arkadaşlar diğer avantajlara da bakabilirsiniz uygulamadan. Bana özel kısmından bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.